Maaş partisine hazır mısın?
Ben mi? Aa, özür dilerim Elvis, yine yapmak zorundayım. Ah, eyvah. Bulutlar gelmeye başladı. Bu da demek oluyor ki...
Yağmur!
Anne! Bak yine yapıyorlar.
Tamam kızlar, kızlar hey! Bakın bu hiç hoş değil, tamam mı? Çocuklar annelerine öncelik vermeli. Hey!
Bu ailedeki tek yetişkin ben miyim yani?
Para, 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 para. Para. <laughs> Tamam. Doğru, çok eğlenceli ama içimden bir ses sorumluluk sahibi bir anne değilsin diyor.
O ses falan değil. Ben diyorum.
Pekala, kafa annenin gitmesi gerekiyor.
Aa, olamaz. Kafa anne 20 saniye falan önce buradaydı. Bu yeni bir rekor. <laughs>
Farkındayım, hepimiz kafa anneleri severiz. E tabii inanılmaz havalıdır ve 29 yaşında hala taştır. <laughs> Ne? Ama işlevsel anneler tek başına iki çocuk büyütür ve çoğu zaman ortalıkta olmazsa köprü altında bir kutuda yaşıyor olurduk.
Vay canına, bu güzel olurdu.
Öyle mi? Kutuda kablolu yoktur. Baksanıza artık yüklüce para kazanıyorsunuz. Bence artık bir banka hesabı açmalısınız. 6. caddedekine gidin, orası daha az soyulur. Sizi seviyorum.
Biz de seni.
Biz de seni.
Flynn, sökül bakalım.
İyi tamam.
Vay canına. Hayatımda ilk kez bankaya geliyorum.
Ha, ben değil, birkaç kez çiş yapmaya girmiştim. Affedersiniz beyefendi, biz ilk banka hesabımızı açtıracağız.
İlk kez mi? Yaşasın! Oturun, oturun. Ben Phil, promosyon kalemlerinden buyurun lütfen.
Tamam, <laughs> teşekkür ederiz.
Finans dünyasına mı giriyorsunuz? <laughs> Ne kadar heyecanlı. Şimdi bu aralar bankaların durumu kötü ama bir tane mousepad alın lütfen. Buyurun. Ama ben bankacınız olmayacağım. Arkadaşınız olacağım. Ve arkadaşlar ne yapar bilir misiniz? Bedava masa takvimi hediye eder.
Tabii ama şimdi ayıp oldu. Yani biz elimiz boş geldik.
Siz de iş getirdiniz. Bana verilebilecek en iyi hediye. Şimdi kimliklerinizi alabilir miyim?
Aa, tabii işte buyurun.
Heh, teşekkür ederim Raquel.
Adamın bu olduğunu biliyorsun. Neden her duyuşunda güldüğünü anlayamıyorum.
Aa, o kadar hassas olma canım.
Ve şimdi de Cecilia.
Oh.
Harika. Şimdi paranız nerede?
Vay canına. Burada neredeyse 300 dolar var. Galiba şifreyi biliyorum.
Elvis binayı terk etti.
Bundan sonra para lazım olduğunda bunları kullanacaksınız. Bam!
Kredi kartı mı?
Kredi kartı mı? Evet, burada neredeyse 300 dolar var.
Unutmayın, bunlar bir oyuncak değil. Bir yetişkin gibi davranmalısınız.
Kesinlikle bir sorun var.
Evet.
Alışveriş merkezine nereden gidiliyor?